Evet, bu videoda İspanyol açılışının varyantlarından biri olan, olasılıklarından biri olan Bird savunmasından bahsedeceğiz. Daha önce işte Stein'itz'ten bahsetmiştik, işte Berlin savunmasından bahsetmiştik. Şimdi <coughs> Bird savunmasından bahsedeceğiz. Burada tabii ilk önce ilk İspanyol açılışını yapalım. Ve bu arada kanalıma abone olup videoları paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Gelecek videoların devamı için kanalıma destek olabilirsiniz. Bu arada tabii ki bunun ardından işte klasik savunma da var. Başka şeyler de var İspanyol açılışı ile ilgili. Onlardan da bahsedeceğiz. Bugün Bird savunmasından bahsedeceğiz ancak. Bu videoda tabii ki ilk önce İspanyol açılışını yapalım. İşte klasik İspanyol açılışı, özellikle notasyonları söylemeden hızlıca yapıyorum ki daha önce de birçok defa yaptık. Hızlıca oyuna girmek için. Burada siyah at D4 oynayarak, atıyla D4 hamlesi oynayarak şu şekilde hem fil tehdit edip hem de atı kurtarmış oluyor. Bu ilginç bir savunma. Peki Bird savunmasının bunu yapmasının sebebi işte hem gördüğünüz gibi D4'e oturuyor, hem merkezde hakim pozisyona geliyor at, hem fili tehdit ediyor. Bu sebeple bu hamle oynuyor. Tabii ki aynı taşı birkaç defa oynamak, aynı taşı oradan oraya sürükleyip durmak mantıklı bir tercih değil. Ancak çünkü eğer öyle yaparsanız ordunun, yani taşlarınızın geri kalanını ihmal etmiş oluyorsunuz. Yani onları oyuna sokmamış oluyorsunuz. En kısa zamanda tüm taşları, özellikle hafif taşları, tabii ki en başta hafif taşları oyuna sokarak oyun gelişimini sağlamanız ve pozisyonunuzu güçlendirmeniz gerekiyor. Ancak burada işte farklı bir savunma stili var. Burada yani tabii ki bunu da unutmamak lazım. Yani olabildiğince bütün taşları oyuna sokarak oyun pozisyonunuzu geliştirmeniz gerekiyor. Ancak burada mantıklı ve az önce anlattığım sebeplerden dolayı tercih edilen bir hamle var. Buna Bird savunması deniyor. Bird savunmasında genelde şu şekilde devam ediyor. İşte atın bu hamlesine karşılık beyaz işte atlan D4'teki atı alıyor. Çünkü bu at çok sıkıntılı bir durumda. Yani merkeze oturmuş bir at. Bunun üzerine tabii ki siyahın da eli armut toplamıyor. O da karşılığında at alıyor. Beyaz yine diğer İspanyol açılışlarında olduğu gibi daha ilk birkaç hamlede rokunu atıyor.
Buna karşılık işte siyah C6 oynuyor. Burada amaç artık fili geri basması için bir hareket. Fil A4 oynayarak şu şekilde geri çekiliyor. <coughs> Bunun üzerine siyah at F6 oynayarak, yani diğer atını da çıkarak oyun gelişimine devam ediyor. Bunun üzerine beyaz da merkezdeki konumunu güçlendirmek için, özellikle E4'teki piyonunu korumak için ve merkezi konumu güçlendirmek için D3 oynuyor. Tabii ki siyah da D5 oynayarak merkezdeki E4 piyonuna saldırıyor. Beyazın çünkü en kuvvetli piyonu E4'teki piyon. Bunun üzerine de <coughs> beyaz fil G5 oynayarak, genelde bu şekilde devam ediyor çünkü. Fil G5 oynayarak buradaki F6'daki atı açmazda bırakıyor. Vezir açmazında bırakıyor. Buradaki amaç da tabii ki atı açmazda bırakarak beyazın E4'teki piyonunu tehdit eden atı etkisiz hale getirmek aslında. Yani yine iş dönüyor dolaşıyor, E4'teki piyona geliyor. Yani bu hamledeki asıl amaç da E4'teki piyonu güçsüzleştirmek için atı etkisiz hale getirmek için filden atı açmaz almak. Fil G5 oynadı. Bunun üzerine siyah da işte en sonunda E4'teki piyona saldırıyor. Bunun üzerine de işte tabii ki başka ihtimaller de var. Yani fil E7 ve fil çarpı F6 şeklinde, ancak burada Bird savunması da genelde şu şekilde devam ediyor. Yani bu şekilde az önce söylediğim ihtimal işte 11-12 hamleye kadar gidiyor. Ancak biz burada Bird savunmasında olan şekilde bahsedeceğiz. Olan şekilde bahsedeceğiz. Bu sebeple şu şekilde devam ediyor. D çarpı E4. Yani merkezdeki piyona saldırı. Bunun üzerine siyah da fil E7 oynayarak bu atı açmazdan çıkarmaya çalışıyor ki merkezdeki piyona saldırsın. Bunun üzerine beyaz E5 oynayarak ata bir daha basıyor. Hem <coughs> piyonu atın tehlikesinden kurtarıyor hem ata basıyor. Bunun üzerine de at D5 oynuyor. Yani Buradaki at artık tehlikeden kaynak olarak T5 oynuyor ve kaçıyor. Aynı zamanda geride gitmek istemiyor. Hem de filini de tutuyor ama bu çok önemli değil tabii ki. Ancak hem atını kurtarıyor hem de merkeze oturuyor. Bunun üzerine beyaz fil çarpı E7 ile. Şimdi burada fili çekmese, yani beyaz G5'teki filini eğer çekmese bu sefer siyah bu beyazın filini götürecek. Haliyle ne yapması gerekiyor? Ya alması gerekiyor ya geri çekilmesi gerekiyor. Geri çekilirse tempo kaybedecek. O yüzden bunu da istemiyor. Haliyle karşı tarafın filini alarak tempo kaybetmeden değiş tokuş yapıyor. Fil E7. Bunun üzerine beyazdan at çarpı E7 oynuyor. İşte siyahın bu hamlesine karşılık beyazda fil B3 oynayarak şah kanadındaki piyona basıyor. Hem fil burada çok etkisizdi. Yani A4'te etkisizdi. Burada biraz daha kuvvetli bir pozisyonda. Bunun üzerine de siyah kısa rokunu sonunda atıyor artık. 12. hamle oldu. Daha yeni atıyor. Ve beyaz da at D2 oynayarak at C3 oynayamıyor. Çünkü piyondan kaynaklı olarak at D2 oynayarak hafif taşların tamamını oyuna sürüyor. İşte bu Bird savunması. İspanyol açılışının varyantlarından biri. Burada İspanyol açılışındaki Bird savunmasında beyaz görüldüğü üzere daha avantajlı. Tabii ki siyahın durumu da felaket sayılmaz. Yani siyahın durumu da kötü değil ancak beyaz biraz daha avantajlı bu savunmada. Gelecek videoda klasik savunmadan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.